Maximin. Saint-Maximin gidiyor. Saint-Maximin gidiyor. Saint-Maximin rakiplerini aldı arkasına. Saint-Maximin. Şimdi çok tehlikeli. Saint-Maximin. Saint-Maximin. Saint-Maximin girdi ceza sahasına. Şimdi Saint-Maximin. Saint-Maximin. Saint-Maximin gidiyor. Saint-Maximin. San Fast Game oyun kanalına hoş geldiniz. Fast Game oyun kanalında başlıkta da gördüğünüz gibi eFootball iki bin yirmi üçün en hızlı futbolcusu ile ikinci bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Size fa- fazla da bekletmeden direkt ben maça geçmek istiyorum. Gerçekten önceki videoda yani hem şut gücü hem de hız olarak çok iyi bir oyuncudan oynamıştık. Bu onun ikinci bölümü arkadaşlar. Ee, eğer bu bölümün devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın ki hızla büyüyelim. Rakibimiz gelsin. Size şimdi kadromuzu da göstereyim. Ge- birinci bölümden kadromuz baya baya daha farklı. Şimdi göreceksiniz zaten. Rakip gelsin. Hani zaten Saint-Maximin topu aldı mı Türkiye diye bir rakibimiz geldi. Türk milli takımımızı da seçmiş. İşte gördüğünüz gibi kadromuz çoğunlukla ikon, efsanelerden oluşuyor. İkonlar ağzım alışmış. Şöyle göstereyim. Buradakiler iyi kadromuz. Saint-Maximin düşte gelmiş ama yine de oynatacağım Saint-Maximin'i. Şurada bir bakayım. Aslında Ronaldo'yu da alabiliriz. Ronaldo'yu alalım. Erling Haaland'ın yerine. Evet. Şimdi direkt maçımıza geçelim. Sizi de fazla be- bekletmeyi istemiyorum. Umarım çok güzel bir maç olur. Bol pozisyonlu bir maç olması dileğiyle. Saint-Maximin düşüşte gelmesine rağmen hızlı olduğu için iş yapacağını düşünüyorum ben.
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely.
Biz zaten çoğunlukla sol kanatımıza odaklanacağız.
It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it. And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
Şöyle ekran gelsin. Evet. Maça rakip takım başlıyor.
The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone, and I think we're all looking forward to a feel-good game.
Ve başladı. Keyifli seyirler. Şimdi aldık topu. Gelir mi Saint-Maximin'e? Saint-Maximin.
So, what a stage. Oh, shooting chance!
Saint-Maximin. Saint-Maximin.
And collective relief etched on the faces of the defenders.
Kötü bir vuruş. Beklemediğim bir vuruş. San Maximin.
For a wide man.
San Maximin. Çok güzel geçti. San Maximin.
He's having a go! Big relief, it just needed better contact.
Çok güzel.
Yeah, on another occasion, all that went wrong may come right.
He's left his man.
Maximin buradan gider. San Maximin. San Maximin. Durdurulamıyor San Maximin. Yaptı ortasını. San Maximin.
Incoming cross.
Bir kafa gelir mi?
Punched away. Spread out to the left.
San Maximin'e gelir mi diye dedim.
He's gone for a throw-in.
Taç. Şimdi tekrar San Maximin'e.
Saint-Maximin.
San Maximin.
Played into the middle.
Şimdi olmadı. Alır mıyız?
Gets it back.
Alamadık. Şimdi çok tehlikeli rakip.
Aboubakar. Nicked it back promptly.
Çok tehlikeli geldi Oliver Kahn.
It's Aboubakar! He's done very well to get to that.
Vincent Aboubakar is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Şimdi indirir miyiz? İndirdik. Harika. Şimdi buradan gider San Maximin.
A lovely little footballing moment.
San Maximin. San Maximin gidiyor. San Maximin şöyle ortadan geçelim.
Strong running down that left flank.
San Maximin. San Maximin'e.
Saint-Maximin belts one.
San Maximin.
It's off target and by quite a way.
Top dışarıda, birazcık fazla bastık.
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
Güzel. San Maximin gidiyor.
And he's on a charge.
San Maximin. San Maximin. Çok az farkla out.
Oh, just lacked a decent finish.
Well, we were anticipating this.
San Maximin.
They're very much set up for the counter-attack, and I don't see it changing anytime soon.
İşte izliyoruz. Güzel bir şut. San Maximin'le tehlikeli geldik.
Ronaldo.
Şimdi San Maximin.
That's a good run down the left.
San Maximin. San Maximin gidiyor. San Maximin. San Maximin. Çok güzel bir şut.
Clears it out of harm's way. And it's Romario. A good ball, and he's got
Şimdi San Maximin. San Maximin.
a real chance and a real let-off.
Top dışarıda.
Another example of how comfortable this team is on the break.
Tabi forma da düşük olduğu için yine de güzel bir maç geçiriyor San Maximin. Dakikalar yetmiş beş. Şimdi indirir miyiz? İndirdik. Verdik pasımızı.
Scholes.
Scholes. Şimdi çok güzel geldik.
He spotted the run and played him through. And he's in a really good position here now.
Güzel bir çalım olabilirdi.
And he's looking at the referee.
Yerde kaldık.
Oh, what a mistake!
Well, they deserve.
Kaleci de.
Passing is crisp and sharp. Oh, he's had it nicked away from him. Gets good distance on it.
Faul.
Little doubt, that is a foul.
Saint-Maximin'den bir gol gelir mi?
No second thought, a straight red card. Well, there may be some scope for debate over the seriousness of the offence, but none over its repercussions.
Saint-Maximin kırmızı gördü. Ne yaptı?
They'll have to see out the rest of the game with ten men.
Top bana geldi zannettim. Şut, şut çekmiştim. Anladım. <laughs> Saint-Maximin'den bir gol gelir mi zannettim. Saint-Maximin kırmızı kart gördü. Neyse. Zaten bak son dakikalara gelmiş bulunmaktayız.
Now, who's going to be first to this?
Böylece biz de
Now it's Scholes. Oh, and he's broken the line here.
takım oyununa önem veririz.
He's scored!
And the chances of winning a game that may have gotten away from you are always greater with characters like this player.
Gol. Geçelim gol şeyine.
A strong personality that has more than likely secured another big win.
Değişik bir gol oldu ama yani yine de gol. Oy, yani dokunmuş.
Yeah, I'd call that transition with bite.
Bizim oyuncumuz atmış.
They won it back and, and bit hard.
Ronaldo atmış. Rakip de izliyor. Nasıl bir gol olduğunu ben de anlamadım. Kaleci çok çok zayıf. He. Gol şeyde yakalanmış kaleci, anladım. Çok yavaş bir top ama kaleci sola atlamış.
So we have our breakthrough.
Biz sağdan attık golü.
Two added minutes has been indicated.
Şimdi rakip çok tehlikeli geldi.
Bubakar!
Oliver Kahn.
Oh, that was no routine save.
Ve maç bitiyor.
And there goes the final whistle.
bir sıfır kazandık.
Terrific contest.
Cristiano Ronaldo'nun golüyle.
It really might have tipped either way.
Çok güzel, çok eğlenceli bir maç oldu benim açımdan.
The margins were tiny. Just a goal in it. But that was enough.
Ben doyamadım.
Cristiano Ronaldo, voted man of the match, and deservedly so.
Umarım, eminim siz de doyamamışsınızdır. O yüzden ikinci maçımıza geçelim.
Thrilling, nail-biting, perhaps frustrating until the very end, but we do have a winner. Well, this
Ve arkadaşlar rakibimiz geldi. İkinci maçımıza geçiyoruz. Umarım bu maçta diğer maç gibi çok eğlenceli olur. Bakalım Saint-Maximin'in şeyi, o formu bu sefer güzel gelmiş. O zaman bu maç Saint-Maximin full oynayacak. Bakalım şöyle, e, bu maç kalsın bence. Evet, bu maç böyle böyle oynayalım. Bir de rakibe bakalım. Rakibin kadrosu ileride Icardi, Galatasaray'ın kadrosu. Evet, çoğunlukla Galatasaray'ın oyuncuları var kadroda.
Ay, hapşurdum. Evet.
Well, a very good evening to you wherever you are.
Ve işte o an geldi.
I do hope that you can join me in appreciating this truly
Hello, everybody, and welcome to today.
Şampiyonlar Ligi'nde desem yine Türkiye'yi seçmiş arkadaşımız uymayacak.
beautiful evening, a night that is absolutely ideal for a game of football. The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights, traffic and transport round here, not the kindest, but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
Umar, umarım yine San Maximin'le çok eğlenceli bir maç geçiririz. Ve maç başladı.
There is a sense of theatre and the decibel levels are rising.
Keyifli seyirler. Şimdi San Maximin, San Maximin, San Maximin, San Maximin, San Maximin
The way. So, Jim, who would you identify as the key man in this fixture?
Yeah, Mauro Icardi.
olmadı.
He's going to be a, a big...
Man.
San Maximin, San Maximin, San Maximin girdi ceza sahasına.
He's left his man. Big chance!
San Maximin.
It's run loose. Who's going to get there? Whistle goes. So neither team has broken through, but certainly not for the want of trying.
İlk yarı bitti. San Maximin'den
It's been an interesting game up to now, but still goalless.
bir anımız vardı. Bir pozisyonumuz desem daha doğru olur.
Reflections on the first half.
Information bulletin from the Regional Police Department.
I think it's been a very impressive defensive effort. They've never been broken down and contained the opposition attack extremely well.
Şimdi biz başlıyoruz.
So they head in no further forward. The score here, still nil nil.
Şimdi defans.
So we're just settling back into this second half.
Şimdi top bize geldi. Yine rakipte.
No score in the first half. Who's ready to, who's ready to go for it now? Oh, well weighted.
Şimdi çok tehlikeli.
Oh, super decent hit!
Oliver Kahn.
Great build-up.
Oliver Kahn karşı karşıya
It all deserved a better ending.
And the defence was completely beaten then.
çok net bir pozisyon kurtardı Oliver Kahn.
Exploiting that space in behind has proven very effective for them in this game.
Çok net bir pozisyon.
It's good stuff.
İşte Oliver Kahn'ı sevmemin nedeni.
He's gone for goal! Oh, the ball's run loose here.
Şimdi aldık topu. Verir miyiz pasımızı? Verdik pasımızı.
And now a sudden chance to counter.
Şimdi buradan geçmedi. Maximin.
seventy thousand nine hundred
San Maximin gidiyor.
He is through here.
forty-seven.
San Maximin gidiyor.
And he's on a charge.
San Maximin rakiplerini aldı arkasına. San Maximin. San Maximin.
Now that is commitment to the cause.
Rakibe de çarparak korner oldu sanırım. Aynen korner. Şimdi kötü bir orta diyebiliriz. Açtık. Kafa.
So it's going to be another corner.
Korner sanırım yine. Aynen korner.
Have their second corner now.
Lionel Messi kullandı. Lionel Messi açtı ortasına, bir kafa gelir mi?
Punched away.
He's onside, gets away from his opponent, straight hit!
Kesemedik orada ama Oliver Kahn kesti.
And the keeper passes the test.
Oliver Kahn çok başarılı bir performans şu ana kadar.
Sergio Oliveira is very sporting here to acknowledge the quality of the save. A lovely little footballing
Şimdi Saint-Maximin'e doğru. Saint-Maximin geçer mi? Saint-Maximin.
Now it's Kilic. He's got away.
Geçti oradan Roberto Carlos'u.
He's had a hit!
Kötü bir şut.
It's off target and by quite a way.
Kötü bir şut. Oliveira. Şimdi biz de birkaç oyuncu değişikliği yapalım. Yorulmuş oyuncularımız var. Haaland'ın yerine aldık. Şimdi Ronaldo'yu aldık. Ee, Cafu'yu alalım bir de. Cafu diyorum. Cruyff. Biz değişikliklerimizi yaptık. Rakip de yaptı.
Substitution for Turkey, number eighteen.
We have got changes here from both sides, in fact.
Şimdi uzun oynadık.
Well, the referee's seen the board and he's going to allow a double change to go ahead now.
İndirir miyiz? Şimdi çok güzel. İndirdik. İndirdik. Çok güzel gidiyor.
He's making a real surge on the left.
Saint-Maximin. Saint-Maximin. Saint-Maximin yoruldu tabi.
Well, they deserve an awful lot of credit for their commitment to the cause, but it's a goal credit.
Look at this. Real chance!
Yine Oliver Kahn. Yine Oliver Kahn.
Keeper pulls up a fine save.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Mustafa Muhammed miydi o?
It's their second corner of the game. Has a go!
Çok tehlikeli.
That's caused a worry or two.
A more than decent attempt, Peter.
Direğin dibinden gitti. Şimdi evet. Şöyle Ronaldo'ya doğru oynayalım. Ronaldo
Oh, good read.
ve derken maç bitti.
Added time is up, and there goes the whistle. And stalemate.
Maç sıfır sıfır.
One, if not for fans, then perhaps for coaches, satisfied by organisation and solidity.
Birkaç Saint-Maximin'le tehlikeli olduğumuz atak var. Kaleye olan bir şutumuz var.
Little cutting edge at either end, and it finishes nil-nil.
İşte göstereyim bunları da.
And it is of note that not a single card was shown today to either side.
Maçın adamı Oliver Kahn tabii ki de çok iyi oynadı.
Unusual indeed in this.
Arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.